Yanaş yamacına serin dertlerin, gözlerin neden baygın sertlerin? Suçluyorlar nedensizce bizleri, kimsesiz bir bam teli. Vurup durma kıyıya, okyanusta bir batık gemi. Çatık kaşım vardı yüzlerinde don ifadesi. Ne yapsan da kapatmaz cinayeti. Her sabah uyanır insan yahut zanneder ki geriye gelir giden her şeyi. Çelmeyi sallayıp dostu düşürmüştü kendini. Bende kalsın büyüklüğün karsız zor bedeli. Siyah cansız sanki küçük kare camsız evleri. Çapsız onlar, onlar eli cebinde puşt neferleri. Merak uyandırır herkesin haberci güvercini. Bak yine başa bela bir hayat sürüyorken bir yanım uçurumda değil, temiz ellerim kana batık durumda. Uyandım kötü bir rüyadan. Yen hadi ne olur bu savaşı bitir. Hiç sessiz kırık kilitler sen konuya dahil değilken kelepçe parlar sol bileğinde. Söyle kim istemez ilkbahar günü, kalem siyah süngüsü, bunlar filmin öngüsü. Yellendikçe harlanır sönük közü, yazın bunlar bey sözü. Vites R'de öncüsün, peşinde korku sürünsün. Değil psikopat ve psikoloji yeşertir sorunlar. Toroslar, lodoslar, genel patak kötek çocuklar. Makyaj arkasından tersolar, maskeli yalancılar. Bir kalıba girmemiş küçük bedenli adamlar. Geçmemiş daha kimse dar illegal yollarımdan. Yakamdan tutamaz kimse çünkü memur kollarımda. Cevap bulunmamış canım daha henüz sorgusunda. Çünkü cevap sizlersiniz bunca sorun sonucunda. Bak yine başa bela bir hayat sürüyorken bir yanım uçurumda değil, temiz ellerim kana batık durumda. Uyandım kötü bir rüyadan. Yen hadi ne olur bu savaşı bitir. Hiç sessiz kırık kilitler sen konuya dahil değilken kelepçe parlar sol bileğinde. Hey, aha siyah hey. Konuya dahil değilken kırık kilitler, kırık kilitler.